Elimizde yeterince ekipmanımız olmadığı için girememiştik o zaman. Şimdi geldik. Mağaramız bu. Detay vereyim size. Burdur ili Bucak ilçesine bağlı Çamlık Köyü sınırları içerisinde bu mağaramız. Manzarası, girişi bu şekilde. Müthiş bir doğa manzarası var. Dilerseniz biz hazırlığımızı yaparken siz önceki videomuzu seyredin. Herkese merhaba arkadaşlar. Hüseyin Özdemir Doğa Kaşifi olarak yaklaşık bu mağaramızın 6 ay önce biz videosunu koymuştuk. Gerekli ekipmanımız, teçhizatımız olmadığı için içeriye girememiştik. Burası Burdur ili Bucak ilçesi Çamlık Köyü sınırlarında köy halkı tarafından karanlık delik diye biliniyor. İçerisinde karmaşık bir yapı var. O yüzden teçhizatlı gelmeyi tercih ettik biz. Gerekli teçhizatı tamamladık. İçeriye girdik. Yukarısında çok güzel bir uçurum manzarası var. Kayalar çok güzel. Orayı çekersen iyi olur abi. Ön tarafta yine güzel bir uçurum var. Mağaramızın hemen önünde çok güzel bir yürüyüş yolu var. Patika mevcut.
Yine bir detay verelim. Çok fazla ilerleyemedik. 150 metre sonra ileride göçük oluşmuş, dışarıya çıktık. Risk olmasın diye çekimi orada sonlandırdık.
Al hocam.
Evet gençler, meşhur mağaramızın 20. metresindeyiz.
Burada define mi aramışlar lan?
Abi kesinlikle.
Hayvan girip çıkmış diyor. Hayvanla işimiz yok kardeşim. Hayvan kaçar gider. Biz görünce. Burada da aramışlar hocam. Oraya, orayı değil, şurayı güzel.
Arkadaşlar burada yol ayrılıyor.
Sağa mı gideceğiz, sola mı?
Şuraya koyalım.
Nasıl güzel ışık veriyor mu?
Hava dar. Burada hava devam ediyor. Güzel. Nereden gidiyoruz şimdi?
Ayrım yeri bura mı? Bakın bu mumları hep aynı gidişimize göre sola koyalım ki gelirken sağda geleceğimizi bilelim. Burada yol ayrımı.
Abi sağdan bir gitsek. Burası tıkandı gibi.
Şuradan devam etmiyor mu?
Sağ sanki daha geniş gibi geldi.
Oradan aynı yere mi çıkıyorsun?
Bakalım bir.
Sen buradan gittin demedin mi? Solda. Dedi ya. Benim demiş ya bir darlık az bir dar alan varmış ondan sonra.
O burası değil, daha biz 40. metredeyiz abi.
Ha, o zaman sen öne geç tamam. Oradan devam et.
Buraya mı gidiyor?
Abi oradan bir devam et ya. Yani geniş olması lazım yolumuzun.
Hop. Hayvanın lan işte evet. Burada daraldı.
Orada genişlemiyor mu?
Burada biraz geniş gibi geldi bana ya.
Ne ileriye gidiyor?
İlerisi nasıl?
İleri de dar.
Bir gir bakalım şöyle.
Buradan sığamayacağız.
Ha o zaman değil. Abi buradan sığamayacağız. Soldan devam oradan. Devam et, devam et abi.
Sen bir girmişsin, bir 150-200 metre gitmişsin.
La ben de. Ha bak.
Karıştırdın mı? Ha, buradan gitmişler.
Evet.
Ondan.
Evet. Abi hemen solumdaki çukurda ne aramış olabilirler? Ama bir arama olmuş.
Evet, buraya çöpler çıkarmışlar, bir şey olabilir mi diye ama oralarda olmaz yani.
Ha.
Koymuşlar oraya, çıkarmışlar bir şey var mı yok mu diye. Buradan bir şey giriyor şuraya bak, değil mi? Oraya kadar gidiyor.
Evet. Ama geniş olan taraf burası.
Kontrol etmişlerdir orayı da.
Sesi ne var burada?
Mehmet, Mehmet.
Sıkıntı yapma.
Telsiz kontrol. Cihaz kontrol Mehmet. Ses yok.
Kanallarınız aynı mı?
Aynı.
Demek ki çekmiyor.
Buraya yakalım koyalım buraya.
Yak abi.
Buraya mı yapayım?
Yak oraya.
Tabii artık bura bölüm noktası. Bölüme koyalım da iki taraftan kapalısı.
Bak. Burada az sürüneceğiz gibi geldi bana.
Geldiydik deriz. Bunlar bildiğimiz yerler deriz en azından. Yani. O yüzden neresi olur? Ya da işaret koyun koyarlar.
Yani gerek yok. Zaten bunlar kolay yerler.
Kaç metre gittik? Çok kaçta gittik. Bak oradan gitmiş o ip.
Ara sıra ben
Sen sağ tarafa gitmişsin. Biz şimdi sol tarafa gittik bu sefer.
bugün de kalsın mı?
Nasıl?
Kalsın. Şuraya bakalım. Özgür abi senin dediğin gibi maden cepleri olabilir bunlar.
Tabii.
Evet aynen.
Sanki bunlar kıymetli maden aramışlar.
Tabii tabii.
Buralar cep abi.
Bak oralar cep bak görüyor musun?
Hı hı.
İşte nereye buldularsa gitmişler ya.
Oraları vurmuşlar bak.
Hı hı.
Şeyler bak vurmuşlar.
Şunlar hep iz ya.
O delikler var ya oralardan hep çıkarmışlar bak.
Hı hı.
Vura vura çıkarmışlar. Cam yani cam diyorum da sert elmas türü.
Ya işte ne madeni ise bak hep bunları
Elmas zümrüt gibi.
oymuş yerlerden oymuşlar.
Zaten Bucak tarafında ben duydum yani. Elmas çıktığını. Bu taşlar da zaten Türk taşı gibi ya.
Kireç taşı.
Aynen.
Burada yok, burada yumuşak katmanlar var. Her yer öyle değil.
Soğudu hava gördün mü bak yaklaştı.
Yumuşak katmanlar işe
Mehmet Mehmet.
Bizimki buradan çekiyor.
Tamam.
Bu mu da koyalım ya? Alalım bari bunu.
Bırak bırak. Bırak o zaten şey olmuş, onun neyi kalmış.